Ee, yüz yirmi dokuzuncu saat, altıncı gün, mucizeler, belki de en simge fotoğraf karesi ya da e, görüntü. Ekrana bir kez daha gelsin. İki aylık mucize bebek. Orada onu kurtaran ekibin elini sımsıkı tutuyor. Sedyeyle taşıyan kurtarma ekibinden arkadaşlarım e, ismi de attılar bana. Zafer Yavuz Bebek. Bir yandan muhabir arkadaşım Hakan Sürer Kocaeli'den bir bilgi yolladı bana. Kocaeli ekibi diye. E, Zafer Yavuz. E, Kahramanmaraş'taki e, bu noktada Kahramanmaraş'ta kurtarılan iki aylık e, bebeğimizin aslında elini sımsıkı tuttuğu isim. Yani kahramanımızın adı Zafer Yavuz ve iki aylık bebeği, tabii ki oradaki tüm ekip. Fotoğraf karesine yansıyanları, sadece kahramanları söylüyorum. Ee, mucize, mucize bebek. Hayata tutundu, ekipler gitti, onu buldu. Altı gün sonra el kadar küçücük. Maşallah, ömrü bahtı güzel olsun, sağlık durumu iyi olsun inşallah. Ee, onun bilgisini de alır sizlerle paylaşırız. Binlerce kez şükrettiğimiz an şu fotoğraf karesi. O kahraman telefon hattımızdaymış. Ben hemen e, kendisine dönmek istiyorum. Hoş geldiniz yayına demek istiyorum.
Teşekkür ederim efendim. Hoş bulduk. Kolay kolay gelsin sizlere de.
Zafer Bey, beni duyabiliyor musunuz? Zafer Yavuz.
Benim duyuyorum, evet. Net duyuyorum.
Size kolay gelsin. İlk defa sesinizi duyuyorum.
Teşekkür ederim.
İlk defa adınızı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ama önce tüm Türkiye adına şunu söylemek istiyorum. Allah sizden bir değil bin kere razı olsun. Sizi çok seviyoruz, sizi çok seviyorum. Ama merak ediyorum, ne yaşadınız orada? Elini tuttuğunda, elinizi tuttuğunda ne hissettiniz? Enkazda arama kurtarma çalışması sırasında neler konuşuldu, neler yaşandı? Paylaşır mısınız bizimle?
Tabii ki teşekkür ederim e, vakit ayırdığınız için. Öncelikle bu bir Zafer Yavuz e, işi değil. E, bu güçlü bir Türkiye'nin, güçlü bir devletimizin işi. E, burada polis ekiplerimize teşekkür ediyoruz. Askeriyemize teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten biz e, ilk duyar duymaz hareket ettik. E, Sayın e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'ın emriyle e, Kocaeli'ye hareket ettik. Dört gündür Kocaeli'deydik. Sonra Kocaeli'de e, elhamdülillah çok mucizevi şeyler yapıldı. Kurtarışlar yapıldı. Yine dediğim gibi bu bir Zafer Yavuz kesinlikle değil. Bu bir kişilik iş değil. Bu bir ekip işi. E, Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekibi, A takımı, e, polislerimiz, Ve dışarıdaki güvenliğimizi sağlayan askerimiz elhamdülillah bize çok güzel moral motivasyon ettiler, bize yardımcı oldular. Sonra e, emirle Hatay'a geldik. Hatay tabii işler acısı. Rabbim e, bir daha böyle acıları yaşatmasın bizlere. E, bizim amacımız inşallah bir nefes. Bu mucize oldu. E, bize hemen haberi gelir gelmez e, olay yerine intikal ettik. E, yani annesinin kucağındaydı. E, ayağı sıkışmıştı. E, tabii bunu incelikle bir çalışma yaparak önce ayağını kurtarmaya çalıştık. Ama e, inanın bu anlatılmıyor. Yani e, bu duygular Rabbim bize yaşattı. Hamdü senalar olsun. Evet, durum vahim ama böyle mucizeler duyduğumuz zaman, mucizeler yaşadığımız zaman Rabbimize binler kez daha hamd ediyoruz. E, Rabbim demek ki nefes vermiş, yaşatmış. Onu da bize vesile kılmış. E, bu anlamda gerçekten duygularımız çok yüklü. E, içeriden bebeği kucağında, annesinin kucağındaydı. O da orada anlaş, nasıl diyeyim ki anlatılmıyor, yaşanmak lazım. E, dolayısıyla oradan çocuğumuzu sağ salim elhamdülillah çıkardık. E, çıkarırken de bebek <laughs> parmağımızdan tuttu. O da ayrı bir e, ne bileyim çok güzel bir duygu, hoş bir duygu. Sanki böyle hissedi, hissetmiş gibi e, bize sarıldı. Biz de oradan çıkarıp, çıkarıp e, ambulansa teslim ettik. Sonradan sağlık durumunun iyi olduğunu öğrendik. Tabii bu bizi çok mutlu etti. Anlatacaklarım ya bu kadar. Buyurun. Başka?
Çok şükür. Şimdi, şimdi sağlık durumu iyi dediniz.
Evet.
Ee, o başladığınız cümle var ya, bu Zafer Yavuz e, değil, tüm ekip, tüm Türkiye'nin birlik beraberliği, Rabbim ona nefes verdi dediniz. E, duygularınızı öyle güzel tarif ettiniz aslında. Annesinin kucağındaydı dediniz. Anneyle ilgili bizimle bilgi paylaşır mısınız? Bebeğin sağlık durumu iyi dediniz. E, onunla da ilgili biraz daha böyle çok, her birimiz merak ediyoruz çünkü orada yaşananları.
İnanın şu an ekibin başındayım. Annesini e, çıkarmaya çalışıyoruz ama annesinden maalesef olumsuz bir e, haberimiz var. E, artık o çocuk bizim Türkiye'mizin çocuğu olacak. E, hep beraber onu inşallah büyüteceğiz. E, Rabbim inşallah annesinin yokluğunu tabii e, ne kadar desem de hissedecektir ama inşallah o sevgiyi verelim. İnşallah hissetmez diye düşünüyoruz. Şu anda annesini e, enkazdan çıkarmaya çalışıyoruz. İnşallah o çocuğun duygusu hepimize e,
Allah rahmet eylesin diyelim. Dediğiniz gibi her birimizin çocuğu. Zafer Bey,
evet. Buyurun efendim.
Buyurun, buyurun, dinliyoruz sizi.
Yani yine diyorum bu gerçekten böyle bir deprem dünyada zannedersem ilk defa gözüktü, görüldü. Buradaki bütün ekiplere, sadece dediğim gibi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ekibi değil, İstanbul'dan, Ankara'dan, Türkiye'nin her yerinden gelen itfaiye ekiplerine, AFAD ekiplerine, gönüllülere, gönüllüler biraz işimizi biraz bazen zorlaştırıyorlar ama o da o da ayrı bir tatlı bir duygu. Çünkü bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, bir şeyler gayret etmeye çalışıyorlar. Ben hep ekipteki arkadaşlara sakın ha motivasyonlarını bozmayın onların. Çünkü onlar şehirler aşıp gelmişler. Buraya gelmek inan sanki uzaya çıkacakmış gibi. Çünkü yollarda çok sıkıntılar var. O badireler atlatmışlar, o heyecanlar var. Burada gece dışarıda kaldılar. Ama o duyguyu yaşamak için geldiler. Sakın ha kimsenin kalbini kırmayın dedim. Ama tatlı bir dille onların da yardımı ihtiyaç yardım etmek istiyorlar. Bunun için de kalplerini kırmadan onların da o isteğini gerçekleştirin dedim. Elhamdülillah bu anlamda da onlara da teşekkür ediyorum gönüllülere. Ama dediğim gibi yani Türkiye'miz çok güzel bir Türkiye.
Biz her birinize teşekkür ediyoruz.
Çok yardım, çok yardımsever bir ülke.
Sizin
İnanın burada her mahallede, her sokakta. Allah razı olsun. Biz geziyoruz.
işte onun en, en güzel örneği Zafer Bey, onun en güzel örneği o, o ekibi temsilen sizinle konuşuyoruz. Allah sizden bin kere razı olsun. Ne kadar güzel bir kalbiniz var.
Estağfurullah.
Dediniz ki oraya gitmek uzaya çıkmak gibi kolay değil bu şartlarda. Siz depremi duyduğunuz anda yola çıktınız.
Evet.
Ee, tabii o duyguyu anlatırken çok değişik bir his geldi, parmağımı tuttu dediniz. Sizin çocuğunuz var mı?
Var efendim. Dört çocuğum var. İki kız, iki erkek. Allah bağışlasın. Tabii o, o ayrı bir duygu. Mesela burada kurtardığımız e, bazı bölgeler dedik.
Allah bağışlasın. Bir çocuğunuz daha.
<laughs> Evet, inşallah, inşallah. Bizden çocuklar çok seviyorum. Bir değil bin tane olsun inşallah. Çünkü rızık Allah'a aittir. Dolayısıyla o yönden yana sıkıntım yok benim. Ama dediğim gibi yani burada evet başka ülkelerden de yardıma gelmişler.
Peki o anda çocuklarınız geldi mi aklınıza? Ne hissettiniz?
Ya inanın ben itfaiyeci olduğum zaman e, o çocuk evden çıktığım zaman o duyguyu unutuyorsun. Çünkü oraya girdiğin zaman ben eğer çocuklarımı düşünecek olursam ben o enkaza giremem. Ben o yangına giremem. Yani yapacak bir şey yok. Biz o çocukları kurtaracağız. Devlet de bizim çocuklarımıza bakacak bize bir şey olursa. Çünkü o mantıklı olur. Benim çocuğuma bir şey olacak diye ben girecek olsaydım buradan hiçbir canlı çıkmazdı. Çünkü enkaz zaten içerideyken sarsıntı oluyor. Artçılar oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak ya Allah bismillah deyip giriyoruz içeriye. Kurtardığımız öyle yerler var ki inan ki nefes almak için sıkıntı yaşıyoruz. Yani o, o da yaşamamış. Yani nasıl diyeyim ki e, Bir metrekare yok yaşam alanları. Ya hele bir dün başka bir arkadaşı kurtardık. Yani çok küçücük bir alan. Bir nasıl diyeyim bir, bir tencere kadar bir alan kalmış. Bütün molozlar üzerine yıkılmış. Onu da oradan çıkardık. Yani bir, bir şey diyemiyorum. Hep ayrı duygu. Ben şimdi çocuklarımı orada düşünecek olsam e, giremem oraya. Dolayısıyla benim çocuklarıma e, Rabbim rızık vermiştir. Onlar e, bize bir şey olursa Rabbim onların rızıklarını kesmez eminim. Duygularım yani bazen anlatılmıyor. Kelimelere yetmiyor gerçekten.
Zafer Bey, e, siz o kadar güzel anlatıyorsunuz ki, e, o kadar güzel tarif ediyorsunuz ki ben size eşlik etmekte zorluk yaşıyorum. Şimdi o enkaza ulaştığınızda bebekle anne, annenin kucağındaydı o bebek dediniz.
Estağfurullah efendim.
E, enkazı gördüğümüz kadarıyla biz, tabii siz çok daha iyi biliyorsunuz içeriğini ama un ufak bir, e, enkazdan bahsediyoruz.
Doğru.
Mesela neredelerde anne ile baba haricinde, e, herhangi biri var mıydı yanlarında ya da aramaya devam ediliyor mu onlar? Bunlarla ilgili bir bilgi var mı? Bebeğimizin adını biliyor muyuz?
Bebeğin adını, ismini. Bir saniye. Halit Ali Salha. Çocuğun ismi Halit Ali Salha. Bir gün.
Zafer Bey şu an be-
Halit, Halit Salha.
Ali
Halit Salha.
Halit Ali Talha.
Salha, Salha.
Halit
Halit Ali Salha.
bebeğimizin adı An Talha, anladım efendim. Ee, bebeğimizin evet, bebeğimizin adını öğrendik.
yirmi günlük bir bebek.
Anne ile birlikte dediniz. Maalesef anne hayatta değil. Kucağında onu
Evet efendim.
yirmi günlük.
yirmi bir günlükmüş. O da ayrı bir mucize. <laughs> yirmi bir günlük ya. Zaten e, avuç kadar ya. E, çok küçük yani. Değişik. Biz girdiğimiz zaman hemen e,
Anneden başka kimse var mı enkazda yakını?
işte bu e, annesinin ya bir çocuğu daha varmış. E, annesinin üzerine annesinin üzerine maalesef kolon düştüğü için o e, çocuğun ayağı kalmıştı sadece kolonun altında.
Buyurun anlatın.
Biz onu kurtardık kucağındayken. Zaten biz girdiğimiz zaman e, hani çocuklar acıktığı zaman bir şey arar ya, ağzıyla onu arıyordu. E, dolayısıyla o ayrı bir duygu. Sanki böyle sağa dönüyor, sola dönüyor, sağa dönüyor, sola dönüyor. Çocukların, o küçük çocukların aradığı şeyi bulmak için. E, yani onu görünce e, duygulandım. <laughs> Gerçekten duygulandım. İnsan onu kurtarmadan onu doyurmak istiyor. E, ne bileyim yani, ama onun bir an önce oradan çıkarılıp sağlık ekibine teslim etmek gerekiyor. Yoksa elinde imkan olsa, bir şey olmamış olsa, yani hani sağlık açısından bir sıkıntı olmamış olsa onu kurtarmadan en azından o ağzı sağa sola hep arıyor ya, en azından onun karnını doyurup oradan çıkarmak gerekiyor ama tabii ki bu, bu şartlarda olmaz. Önce sağlık ekibini kontrol etmesi gerekiyor. E, dolayısıyla onu oradan çıkarırken e, annesini kucağından çok yavaş yavaş e, çıkardık ki en azından zarar görmesin diye. Elhamdülillah tabii Rabbimin e, yardımıyla e, zarar vermeden çıkardık. Şimdi ikinci bir çocuğunun olduğunu ifade ediyorlar. Şimdi onun aramasına çalışıyoruz. Önce annesini bir alacağız oradan, e, tabii bir bütün şeklinde. Şimdi burada binalarda yıkılmış ya, o da ayrı bir e, çalışma, itinaç gerektiriyor. Çünkü e, ekslerin bütün olarak çıkarılması gerekiyor. E, dolayısıyla anneyi aldıktan sonra ikinci e, çocuğuna bakacağız. İnşallah bir umut, e, o da yaşıyorsa İnşallah e, onu da oradan Rabbimin izniyle sağlıklı bir şekilde çıkarmayı düşünüyoruz. Ama e, dediğim gibi o bebek e, bizim e, heyecanımız oldu.
İnşallah.
Bu kadar gelip burada kaç gündür çalışıyoruz. E, o yorgunluğumuzu aldı. O yorgunluğumuzu aldı götürdü. Biz, ben de Halit'e teşekkür ediyorum. E, İnşallah e, belki buluştururlar bizi. E, bilmiyorum. Tabii biz buradan çıkardığım zaman gönderiyoruz. E, bilmiyorum. Kahramanmaraş'ta bir arkadaşımızı çıkardım. İki gün sonra geldi. Bana sarıldı. O da ayrı bir duygu. Ben çalışırken tekrar geldi bana sarıldı. Yani bunlar anlatılmıyor, ne bileyim yani ben böyle bir duygular çok yaşamadım. Tabii Allah Rabbim yaşatmasın. Bir şey de diyemiyorum o konuda. Ee, ama böyle güzel haberler de bizi mutlu ediyor, motive ediyor. Ee, bir şey diyeyim, teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi devletimize çok teşekkür ediyorum. Devlet başkanlarımıza, yetkililerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten güçlü bir Türkiye'miz var. E, Rabbim bu e, gücümüzü inşallah e, ilelebet sürdürsün diyorum.
Allah sizden bir değil bin kere razı olsun.
Evet.
Tekrar söylüyorum, sizi ilk defa iletişim kuruyorum, konuşuyorum. Tüm Türkiye gibi Zafer Yavuz adını ilk kez duyuyorum. Siz o bebekle bir araya gelmek istiyorsunuz. Ben de sizinle bir araya gelmek istiyorum mutlaka. Bu e, telaşımız bittikten, bu acımız biraz olsun dindikten sonra belki bir yayında, belki
Teşekkür ederim. Ya, yalnız Zafer Yavuz, Zafer Yavuz olayı değil bak. Yine söylüyorum. Hanımefendi, yani yine söylüyorum. Bu bir Zafer Yavuz gerçekten olayı değil.
biliyorum, sizi anlıyorum elbette. Sadece e, aslında o genelin özelinde sizi temsilci, sizin ne güzel bir yüreğiniz var. Sadece temsilci olarak onlar adına konuşuyorum ben şu an sizlerle. A Haber ailesi olarak.
Teşekkür ederim.
Orada bulunan ve aslında orada değil, tüm on ildeki enkaz üzerinde canhıraş mücadele veren ekipler adına onlara karşı duygularımız bunlar. Sadece bizim değil, tüm Türkiye'nin duyguları bunlar size karşı. Öyle şeyler anlattınız ki Unutulması mümkün değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Ayağınıza taş değmesin. İyi ki varsınız. Başımızın tacısınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Estağfurullah.
Güzel de bir haber verdiniz. Belki bir çocuğumuz daha o noktada. Belki onu da oradan sağ salim çıkaracaksınız. O annenin bir evladını daha.
İnşallah. İnşallah.
Belki size emanet edip gitti onları. İyi haberlerinizi bekliyoruz.
Amin.
Allah sizi korusun.
İnşallah efendim.
Tüm ekip arkadaşlarınızı korusun.
Sağ olun.
Bize vakit ayırdınız.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Allah size de kolaylık versin efendim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun Zafer Bey.
Ben çalışmama dönüyorum.
Sağ olun.
Sağ olasınız.
Amin, sağ olun. Buyurun, sizi daha fazla tutmayalım. Oradaki mücadele çok önemli. Ee, özür diliyorum. Ee, Zafer Bey aslında bölüyoruz ya ekranı ona, yirmiye, onlarca enkaz, enkaz üzerindeki kurtarma ekipleri işte onların duygularına tercüman oldu. Benim çocuklarım var. Eğer çocuklarımı düşünürsem ben o enkazın bulunduğu noktada o nefes alamayacak alanlara giremem dedi. Ama dedi oraya gelip o çocukları kurtarmam lazım. Benim çocuklarım da devlete emanet dedi. Biliyorum ki onlara bakılacaklar dedi. Yani çocuklarının önüne işte bu mucize bebeğimiz Halit'i, Ali Talha'yı koydu. Şimdi bir yandan bilgiler gelmeye devam ediyor. Bir yandan mucize kareler. Ee, gerçekten e, asla unutulmayacak bir ana şahit olduk Zafer Bey'in anlattıklarıyla. Bir kardeşi olabilir e, Halit'in. E, belki kardeşinden dakikalar sonra